Bu ruhsar da amma sinirli son günlerde. Onu kızdıracak ne yaptım ki?
Bil bakalım neden sinirliyim acaba Mazhar Bey?
Ruhsar, geldin demek.
Ben senin için kaç milyon ışık yılından geliyorum biliyor musun?
Biliyorum, yani biliyorum. Vay be, epey vardır değil mi?
Herhalde yani. O kadar yolu annenle kız kardeşin için değil, seni görmek için geliyorum.
Aa, sağ ol bir tanem. Yani sağ olamazsın da ruhuna sağlık diyebilirim. Sevgilim.
Kanka, iyi misin?
Ha? Ha, iyiyim kanka, iyiyim. <laughs> İyiyim.
Ay Allah'ım Allah'ım, gelmeye başladılar bile.
Ay koş koş koş, çabuk aç kapıyı, çabuk.
Buyurun.
Aa, neyse, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Gazete ilanında pansiyoner arandığı yazıyordu da ben de onun için gelmiştim efendim.
İyi yaptın kızım. Şimdi sana durumu özetle anlatayım. Benim bu evde yaşayan 6 tane akıl hastası oğlum var. Onlarla birlikte bu evi paylaşacaksın. Onlarla yatıp kalkacaksın. Tabii bunun için de epey yüklü bir ücret ödeyeceksin.
Öyle mi? Ben bir düşüneyim. Daha sonra sizi telefonla arayıp kararımı bildiririm.
Tabii kızım, tabii. Telefonu yalayan bir ses duyarsan merak etme. Oğullarımdan biridir. Ona da haber bırakabilirsin.
Peki, kusura bakmayın rahatsız ettim.
Estağfurullah kızım. Güle güle.
Kapı orada hayatım. Ay anne, senden korkulur vallahi. Niye öyle dedin kızcağıza?
Görmedin mi kızım? Hey, kara kuru çirkin bir şey. Mazhar'a yakışır mı hiç? Yani pansiyoner olarak alınacak kız var, alınmayacak kız var değil mi ya?
İçimde iyi bir his var anne. Bu sefer olacak galiba.
Hadi bakalım inşallah.
Merhaba, ben pansiyon ilanı için gelmiştim.
<laughs> O porsiyon değil canım, pansiyon.
Tutuldu kızım, tutuldu. İki tane pansiyoner arıyorduk, ikisini de bulduk.
Ya.
Ya.
Tüh.
Tüh.
Neyse.
Neyse.
Hadi bana iyi günler.
Hadi sana iyi günler.
Kapıyı biliyorsun değil mi canım? <laughs> Anne çıldıracağım. Bu da olmadı, ne olacak?
Olmaz tabii. Zaten Mazhar'ın şansı olsaydı gidip de vakti zamanında o kadınla... Neydi adı? Ruhsar, Ruhsar. İşte o Ruhsar denen cadıyla evlenmezdi.
Ay kulaklarım çınladı. Biri beni aldı galiba.
Hayatım, hayatım, hani bana yardım edecektin?
Ne yapacaktım?
Ya şu saat kampanyası için bana yardım edecektin ya.
Ha, hemen kocacığım.
Harika. Sen bir harikasın.
Sen var ya sen bir tanesin.
Kim bir tane kanka?
Kim mi? Herkes bir tane kanka. Hangimizden iki tane var ki? Öyle değil mi?
Kanka sen ufak ufak tırlıyorsun galiba. Niye kendi kendine konuşuyordun?
Ha evet. Ben doğru, ben kendi kendime konuşuyordum tabii. Ama öylesine işte boş boş konuşuyordum. Yani önemli bir şeyden bahsetmedim.
Eğer şu saat kampanyasını zamanında bitiremezsen Önder Bey'le de öyle boş boş konuşursun artık canım.
Ay, kulaklarım çınladı. Ay, yine çınladı bak.
O cadı ruhsarın ahı mı tuttu nedir? Gelen 10 kızdan 10'u da güzellik yarışması adayı gibi. Hepsi birbirinden çirkin. Aman mutlaka bu da tipsizin tekidir.
Ben gidip bir bakayım bari. Buyurun buyurun.
Oo, buyurun.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Safalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Biz gazete ilanı için gelmiştik.
Verdim gitti.
Aa, tüh. Demek geç kaldık.
Ay olur mu canım? Yani size verdim gitti. <laughs>
Yani parada da anlaşırsak olur diyor annem.
Ha ya. Peki ne kadar istiyorsunuz?
Aylık 20 milyoncuk. Bir odayı paylaşacaksınız. Ama oda da oda hani. Kocaman bir oda. Terası var, manzarası var, ferah, aydınlık. Bundan iyisi vallahi can sağlığı.
Evi bir gezelim, eğer beğenirsek fiyat makul.
Öğrenci misiniz siz?
Evet, benim adım Hale, Türk Dili ve Edebiyatı'nda okuyorum. Lale de fizikte okuyor.
O, çok güzel, fevkalade. Bakalım artık kısmet. Bizimki hanginizi beğenecek?
Efendim?
Yani bakalım bizim odayı, evi beğenecek misiniz diyorum. Firdevs, sen küçük hanımlara evi gezdiriver.
Tabii göstereyim anne. Şöyle buyurun. Efendim şimdi burası bizim.
<laughs> Artık Mazhar eşek değil ya, bunlardan birisini beğenip evlenir herhalde. Böylece o ruhsar cadısını da unutur. Ay, ruhsar dedim de aklıma geldi. Aa. Evet, biri kumral, biri kızıl saçlı. Bakalım hangisinde karar kılacak. Ay, ay yani açık büfe gibi kız beğendiriyoruz Mazhar Beyefendi'ye. Münasebetsizliğin lüzumu yok. Artık bunlardan birisini de seçsin işte. Hayır, yani kamerasını vermiyor ki gidip hamamda kız seçeyim.
Nasıl arkadaşlar, beğendiniz mi odanızı?
Evet, bizim için çok uygun.
Okulumuza da çok yakın.
Tamam, o zaman anlaştık. Yakışıklı oğlumla da iyi anlaşacağınıza eminim.
Oğlunuz mu?
Oğlunuz mu?
Evet, benim minik kuşum. 5 yaşına kadar meme emdi, 14 yaşında da sünnet oldu.
Benim gitmem lazım.
Ya.
Öbür tarafta biraz ekstralarım var. Bana kızmıyorsun değil mi?
Bana bak Ruhsar, öbür tarafta Clark Gable, James Dean, Rock Hudson, bunlarla falan buluşmuyorsun değil mi?
Hiç buluşur muyum kocacığım?
Ha.
Onlar senin evli olduğumu bildikleri için bana yenge diyorlar.
Ne? Aferin onlara. Biliyorlar tabii. Tersim pistir. Yani kafamı bozmasınlar, adamı Sümerbank basması gibi cart diye ikiye ayırırım. Kafayı kodum mu oturturum ha. <laughs> Hay Allah. Cep telefonum burada olacağına belimde duruyor. Ben <laughs> öyle konuşuyorum. Evet, nerede kalmıştık? Heh. Peki canım, hadi görüşürüz. Öptüm seni. Bye bye.
Bye.
Şelale Hanım, sizde Mazi Zeytinyağı şirketinin telefonu var mı?
Dur, olacaktı bir saniye. Söylüyorum. Dur. 985 24 63.
Alo? Mazi Zeytinyağı mı? Ha, özür dilerim, özür dilerim. Allah Allah, yanlış mı çevirdim numarayı acaba?
Aa, pardon, ben size yanlışlıkla Mazhar Bey'in ev telefonunu vermişim.
Ne? Mazhar'ın ev telefonu mu?
Ne olmuş? Bunda bu kadar şaşıracak ne var oğlum?
Oğlum evinden bir kızla konuştum. Evinde resmen bir kız var.
Kız mı? Firdevs'tir. Ama Firdevs'le annem evden çıkmışlardı. Bir daha niye geri dönsünler ki?
Firdevs'in sesini tanırım oğlum. Bu başkasıydı bence. Seni gidi seni.
Vay evde kız ha.
Hadi be, hadi be. Bu salak numaraları yanlış çevirmiştir.
En kral abim Mazhar abim. Evet abi. Mazhar abime demli bir çay benden olsun. Buyurun abiciğim. Sen yorulma, ben karıştırmam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş.